Herkese selamlar arkadaşlar Egoist Pet kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu daha karşınızdayım. ve tahmin ettiğiniz gibi şu an sabahın körü. Sabahın 6'sı mı 7'si mi artık bilmiyorum. Yeni güncelleme geldi. Arkamdaki ters ışıkla beraber bugün size bu güncellemeyi tanıtacağım. Yeni gelen güncellemede deli dehşet şeyler var. Biliyorsunuz ben güncelleme geldi mi kaçırmam. Bu videoda da bütün incelikleriyle beraber her şeyi anlatacağım. Bir ufaktan bahsedeyim. Miramar komple değişti. Miramar böyle inanılmaz değişti. Yarış pistinden tutun yeni gelen 1994'ün dürbününe işte ee, araba geldi, altın mirado geldi. Onun haricinde otomat geldi. Gidiyorsun para atıyorsun oradan içecek alıyorsun vesaire. Yarış pistini söyledim. Bir de bunların haricinde Blue hole modu geldi. Onu da anlatacağım birazdan. Ve hepsinden benim için daha önemlisi antrenman modu geldi. Bu antrenman moduna hatta hemen giriyorum. Takım arkadaşınızla beraber artık antrenman moduna girebiliyorsunuz. Ve bu antrenman modunun çok güzel bir özelliği var. Takım arkadaşlarınızla yarışabiliyorsunuz. Yani Böyle boş boş beklemek yerine orada antrenman modu dediğinde budur ya. Yarışmalı barışmalı. Ben bu arada burada sesi bayağı bir kıstım çünkü çok fazla ateş sesi var. Hatta yine size çok geliyor ben o yüzden birazcık daha kısacağım. Bu antrenman modu arkadaşlar e, tuş diziliminiz değişiyor bilginiz olsun. Tuşlarım mesela şu an benim bozuldu bu antrenman modunda. Öyle bir sıkıntısı var. Önce en güzel tarafını söyleyeyim. Maç beklerken artık antrenmanda takılabiliyorsunuz. Ne oluyor lan öyle? Şu yukarıda takım arkadaşımla benim olduğum resim var ya bak şu yukarıda. Ona tıklıyorsun. Başta dediğinde ya da buradan harita seçip e, maç aratabiliyorsun. Yani maç aranmasını beklerken bir anlamda gidip antrenman yapabiliyorsun. Mesela geldin buraya kanka. Alıyorsun buradan 4x'ini. Şöyle 4x'imi alayım. Bir de yeni gelen şeyi unuttum. Bak bu çok önemli. Yan nişangah geldi arkadaşlar. Artık 4x'iniz varken yan nişangahınıza da 2x takıp ya da şey e, ne diyor ona reddata takıp oynayabiliyorsunuz. Bakın göstereyim burada da. Yukarıda 4x'im takılı yanında da yan nişangah takılı. İlk ondan bahsedeyim. Şöyle 4x dürbünü açtın. Buna bastın hop döndü. Gördün mü? Burayı tararken hop buna dönüyorsun. Bunu tarayabiliyorsun. Buna döndün. Uzağa taradın. Hop buna döndün. Yakın tarayabiliyorsun. Bu fightlar için çok çok güzel olacak. Onun haricinde şimdi geleyim şu uzaklıkları da anlatayım size. Miramar'ı anlatmadan önce. Burada kapışıyorsunuz arkadaşlar. Bildiğin mevzu zamanı. Buraya jetonla atıyorsun. Hop jetonu attım. Şimdi e, önüme engeller çıkacak. O engelleri vurup puan kazanmaya çalışacağım. Şöyle, ah işte tuşların yerlerinin bozulması bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Bir tane headshot vurdum. Onun canı çok az kaldı, hemen onu da indireceğim mermim de olsun. Hop bunu da vurdum. Şimdi, ee, har Allah, tuş dizimi mi ya? Mesela burada bunu bu şekilde direkt vurmayacağım. Reddata dönüyorum. Ya çocuk bir dur. Kanka tamam beni tanıdın da ama video çekmem lazım. Beni de anla. İnsanlara anlatmam lazım. Gördüğünüz gibi bunları öldürerek bir anlamda puan kazanıyorsunuz. Burada takım arkadaşınızla beraber yarışıyorsunuz. En tepelere çıkmaya çalışıyorsunuz. Bence bu çok çok işe yaramış. Buradan anlatacağım daha başka bir şey yok. Hatta ben maçtan çıkmadan buradan hemen bir maç aratmaya da başlatayım. Bu ne işimize yaradı? Maçları bulmak uzun mu sürdü? Ya da takım arkadaşınızın gelmesini mi bekliyorsunuz? Buradan hem oyuncu davet edebiliyorsunuz hem de maç aratabiliyorsunuz. Şimdi ben Miramar gireceğim. Maça başla diyorum. Bak maçı bulmaya başladı gördün mü? Sol yukarıda maç aranıyor yazıyor. Ben bir yandan da oyunumdayım. Ah şu tuş dizilimi. Ah bak skorum bitti. Ve maçı da bir anda buldu güzel. Maçı da buldu şimdi yeni Miramar'ı tanıtma zamanı. Oha oğlum şuna bakar mısın? Arkadaşlar Miramar Miramar olanı böyle bir şey görmedi. Yemin ediyorum bakar mısın şuna? Abi çok güzel gözüküyor. Y Abi çok güzel olmamış mı? Bak bak alttaki Aa. taraflara bak. Yukarıya baksana. O gerçekten mükemmel olmuş. Bu arada oyunun grafikleri zaten Miramar açısından komple değişti. Şimdi ilk ineceğimiz yer arkadaşlar Ladriella bölgesi. Bu şuradan bir iki lootumuzu alırız. Oradan da şeye e, araba yarışı bölgesine gideceğiz. Araba yarışında da sağlam şeyler yapmaya çalışırız. Yani orayı göstermeye çalışırız. Belki hoşunuza giderse ve eğer isterseniz yorumlara yazın. Miramar'da bu araba yarışı olan yerde bir ölüm yarışı yapalım. Bence felaket olur. Bence çok güzel olur. Bu videoya bak bu videoya 50 bin like gelirse hem bu e, bu bölgedeki araba yarışı pistinde ölüm yarışı videosu çekeceğim. Hem de yeni gelen Win 94 challenge yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz Win 2.7. Evet. 2.7x dürbün geldi. Hani böyle 4x, 3x değil. 2.7x ve Leş bir dürbün geldi. Az sonra gösteririm onu size. Eğer isterseniz ikisini bir arada çekip ayrı ayrı günlerde onları da paylaşacağım ama bu video 50.000 like gelirse. Bir de kanala abone olarak bana destek olmanız çok önemli. Zaten bedava abone olmak. Hiçbir şey kaybetmiyorsun. Ben de eskiden diyordum ulan niye abone olayım millete diye ama yani destek olmak önemli. Karşılıklı iyilik yapmak güzel bence. Desteğiniz için teşekkür ederim şimdiden. Aha Win 94'ü buldum. Arkadaşlar bunu size göstermek istiyorum. Bu acımı sizle paylaşmak istiyorum. Ya kardeşim bu nedir ya? Bunu dürbün olmasa daha güzel. Bu nedir ya? Yani neyi büyütüyorsun ki sen? Şuna bak. Bu büyüttün mü? Gözümü hafif kısınca daha büyük görüyordum ben. Ben bunu görmek yerine gözümü biraz yaklaştırıyorum. Daha iyi ya. 1094'ü beğenmedim. Ama dediğim gibi 50 bin like gelirse 1094'le de bir tane challenge yapacağım. Sadece bu silahı kullanacağım. Bak bak arkada kapısı var. Bak gördün mü? Gördüm. Şimdi onun başlangıç yerini bulmak lazım. Tabi bu arabayla biraz doğru değil ama. Bu arada uçmalı kaçmalı lan bu. Bu arabayla mı? Vallahi uçmalı kaçmalı bu. Bir dakika hızımı alıp gelmem lazım. Çizgi filmlerdeki gibi düşeceğiz. Bak böyle. bak. Bak bak <laughs> alakasız oldu. <laughs> Dur çok hızlanmadan uçmaya çalışayım. Bu arabayla uçmak çok zor arkadaşlar. Hadi Bismillah. Uç bakayım. Ah. <laughs> Bak küçük uçtum. Birinci kapı bu. Bak kapı bu. Buradan geçsin buradan dönüyorsun. Fena değil. Miramar'ın hiçbir işine yaramaz. Ama benim işime yarar. Burada güzel videolar gelecek. Şimdi gidelim şu Win bir şeyler yapmaya çalışalım. Bu arada arkadaşlar ben size bir diğer oyun modunu da anlatayım bir yandan. Blue Hole modu geldi gelecek. Daha gelmedi ama eklenmek üzere. O da şöyle haritada kırmızı alan var ya onun gibi bir şey düşünün ama bu kırmızı alan haritanın içinde daha büyük bir yeri kaplıyor ve o alanın içindekiler de hasar yiyor. Yani siz hem alanın dışındaki alandan hasar yememeye çalışıyorsunuz daha doğrusu güvenli bölgenin dışındaki alandan hasar yememeye çalışıyorsunuz hem de güvenli bölgenin içindeki kocaman bir alandan daha hasar yememeye çalışıyorsunuz. Böylelikle ne olacak savaşlar daha fazla olacak oyuncu bulmakta zorlanıyorduk savaş olmuyordu. Bakın bu söylediğimi unutmayın kill rekorları hem benden hem diğer youtuberlardan çok yakında çok fazla gelmeye başlayacak Çünkü bütün oyuncular birbirleriyle daha rahat savaşacak Yener Allah'a emanet Allah'a emanet ol bu ne Oha yarış pistine bak Ne oldu Oha şaka yapıyorsun sen Arkadaşlar az önce Bu ne oğlum Oğlum inanılmaz bir yarış pisti var burada Arkadaşlar az önce söylediklerim için özür dilerim Bu ne böyle Ben bunu bir test ederim Bu ne oğlum böyle Bu arada altın miradoyu ya... Mila... Mira... eh, Söyleyemiyorum Altın miradoyu arıyorum arkadaşlar Onu bulana kadar da böyle bir Aa, Arkadan araba gidiyor neyse Ya ben şu an adam vurmaktan ziyade Şunları test etmek denemek istiyorum ve Bu inanılmaz güzel gözüküyor abi Orada tam tur atma yeri var ya Caner hazır mısın Hazırım ben çok heyecanlıyım çok acayip. Tam tur atabilir mi? Tam tur atamayacakmışız gibi geliyor nedense. Ya bana da öyle geliyor da. Hadi bismillah. Hadi. Attık gibi. What the? What? Oha oğlum biraz hızlı gelsem yaparmışım Biraz hızlı gelsem yapar. Öleceğim ki. Deneyeyim mi ya? Deneyeyim hadi Bilmiyorum. bir daha. Ama bu baki dönmez ki. Bak bak yol devam ediyor oğlum. Burada baya bir yarış pisti var büyük. Oğlum bu nereye kadar gidiyor? Arkadaşlar Abi, aa, burası baya uzun. Mu? Bilmiyorum da burası baya bir uzun. Bunu ilk defa görüyorum. Burası baya uzunmuş. Bilmiyorum ben baya bir şok olmuş durumdayım şu anda. Bu sefer döndük gibi yalnız. Buradan dönemeyeceğim. Yapma be. Yapma be, yıkıldım. Vallahi yıkıldım. Yemez gibi ne diyorsun? Yiyemedi yemedi gibi. Hadi. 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 E, e, oluyordu be. Yapma be. Oğlum biraz hızlı gitsem yapılırmış ya. Bunu yapanlar Instagram'dan bana videosunu atsın ya. İzlemek istiyorum arkadaşlar. Instagram'ın egoist pati bu arada. Burayı böyle yapmışlar ve bayağı güzel olmuş. Aa sağda adam gidiyor. 1094 ile vuracağım dur dur. A altın mirado, altın mirado. Altın miradoyu almış. Oğlum altın miradoyu almış adam. Bir tane vurdum bu arada 1994'le. Arkadaşlar oyunda tek olan araba bu. Bak yarış pisti hala orada. Oyunda bir tane olan altın miradoyu bu adam almış. Zener görüyorsan vur be. Vurdum ona. Vurdum onu. Altın miradoyu da almış olduk be. Vay be demek böyleymiş o da. Altın Mirado acaba daha mı hızlı gidiyor? Şimdi hemen rivayetler. Abi Altın Mirado uçuyormuş diye. Bu arada araba yanıyor. Bir gıdım canı kalmış Caner. Arabanın <laughs> ma mahvet... Altın Oğlum çözüyor. bu arada felaket yapmışlar ha. Çok güzel, Çok güzel olmuş ya. Bunun deseninin gelmesi lazım bu arada. Az önce bir kameram dondu arkadaşlar kusura bakmayın çünkü bugün 15 saat canlı yayın yaptım. Ee, o yüzden de sanırım kameramda bir sıkıntı oldu. Size muhtemel şimdi yorumları yazmışsındır. Kamera GG diye de geldim geldim diye. Bu yanan altın miladımızda risk altında ilerliyoruz. Bakalım maçın sonunda bir e, şey yan nişancı bulabilecek miyiz? Videoyu buraya kadar izleyenlere gerçekten merak ettiğim bir şey soracağım. Siz buraya kadar izlediyseniz zaten kralsızdır. O yüzden buraya kadar izleyenler kendini belli etmiş olur. Sizce Win94'ün yeni dürbünlü haliyle düşün ama. Ye yeni 1094 94 mü yoksa VSS mi? Bence VSS bir tık kazanır gibi. Çünkü Win94'ün dürbünü çok kötü ya. Hiç beğenmedim. Ateş etsen edilmiyor. Görsen uzağa bakacağım desem bakılmıyor. Benim tarafım VSS hali ama... 1094 daha iyi abi. Hatta ben kullanırım diyenler onu bir yazsanız da bakayım yorum. Onu merak ettim. Bak. Ha gördüm zıplıyor. Zıplayarak bomba attı. Aynı. Şu önümdeki kayayı alırsam çok iyiyim bu arada. Alan geldi. Vurdum bir tane. Aa maç bitti. Nice. Ulan keşke 1094'de vursaydım ya. Arkadaşlar öyle çok kirli milli böyle fightli bir maç olmadı ama bu videoda önemli olan güncellemeyi anlatmaktı. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda seninle tekrar görüşmek isterim. Ee, kendine çok çok iyi davran. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.